Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Bence Ahmet Kaya ya. Ben doğrusu ikisinin de sesini çok beğenmiyorum ama Ahmet Kaya'nın sözleri daha insanın içine dokunuyor bence.
İkisinin de sözlerini beğenmiyorum.
Yo, ikisini de ses olarak beğenmiyorum ama normalde ben çok linç yiyeceğim muhtemelen ama <laughs> şey, onun sözleri daha çok dokunuyor sanki insanın içine.
Ne tarz beğeniyorsun?
Ben her tür dinlerim. Pop da dinlerim, rap de dinlerim, arabesk de dinlerim. Ne canım isterse o günkü moduma bağlı.
Ahmet Kaya ve Müslüm Gürses hariç.
<laughs> Evet.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Sorulur mu? Ahmet Kaya tabii. Ee, Ahmet Kaya, yani Ahmet Kaya deyince bir neden aramak zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü adam kendisini, kendisi bu ülkeye gelmiş geçmiş en başarılı, en iyi, en doğrucu müzisyenlerden biri zaten. Yani aynen. O yüzden Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
<laughs> Çok zor bir soru oldu. Bilmiyorum ya, çok kararsız kaldım nedense. İkisini de severim. Hani kaliteli sanatçılar eskilerden ama daha çok Ahmet Kaya benim ilgimi çekiyor ya.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. Ee, neden? <laughs> Söylemeyeyim şimdi bunu, burada nedenini. Ya e, görüş olarak Ahmet Kaya'dan hoşlanmadığım için, ses olarak seviyorum. Görüş olarak e, bana uymadığı için.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses abi ama ikisinin de ayrı bir özelliği var. İkisi de damardan giriyor. Ama Müslüm Gürses.
İkisi de damara vuruyor. Neden Müslüm Gürses?
Müslüm Gürses ayrı bir etkili abi. Senle dertlenir, senle hüzünlenir.
Sarsıyor beni.
Çok güzel şarkıları var adamın. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir konseri çıksa da gitsek.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. Çünkü dünya görüşü Müslüm Gürses'in çok üstünde.
O yüzden.
Evet.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. Neden? Onun şarkıları daha güzel. Onun sesi falan. Hani bazı şarkılarını dinleyince daha şey oluyor, duygusal oluyor.
Müslüm Gürses nasıl?
Müslüm Gürses'i bilmiyorum. Fazla dinlemediğim için. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Sizin var mı hanımefendi?
Ne?
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses tabii ki de. Çok seviyorum ya Müslüm Baba.
Baba diyorsun.
<laughs> Evet.
En sevdiğin şarkısı hangisi?
En sevdiğim şarkısı, çok şarkısı var ya.
Sen söyleseniz.
Yazdım kalbime ben.
Seni yazdım.
Yazabildiniz mi?
Evet, yo yazamadım ama olsun. <laughs>
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri Müslüm Gürses diyoruz.
Baba.
Evet, aynen öyle.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ya tabii ki de Müslüm Gürses ama Ahmet Kaya'yı da severim yani. Ahmet Müslüm Baba ayrı. Onun yeri bizde ayrıdır yani.
Nasıl?
Ya her böyle canımız sıkıldığında, dertlendiğimizde Müslüm dinliyoruz. Ama Ahmet'in de bizi yansıtan şarkıları var. Onu da seviyoruz yani. Severek dinliyoruz.
İkisine rahmet anlıyoruz.
Aynen, rahmetli olsun. İkisini de Allah rahmet eylesin. Toprakları bol olsun.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. Ahmet Kaya'nın şarkıları çok iyi çünkü. Yani Müslüm Gürses de okey ama Ahmet Kaya daha iyi bence. Yorumu daha iyi.
Daha iyi yorum.
Tabii daha iyi yorum. Ahmet Kaya'nın daha iyi. Yani Müslüm Gürses'e göre daha iyi yani. Ama Müslüm Gürses de babadır yani.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. Seviyoruz abi.
Babaya selamlar diyor.
Aleykümselam.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. İkisi de çok değerli sanatçılar. Ee, Ancak Ahmet Kaya'nın şarkılarının sözlerini e, daha anlamlı buluyorum diyeyim.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. İşten söylüyor çünkü abi. Müslüm Gürses seviyorum. Nedeni yok.
Ahmet Kaya işten söylemiyor mu?
Abi fazla dinlemiyorum Ahmet Kaya'yı ya.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya.
Neden?
Öylesine. Sesi güzel.
Neden siz diyor?
Yorumları iyi yani.
Damardan giriyor be abi.
Damar değil ya. Damar kaç damar. Damar olsa e, uzun yaşamayız yani. Damarla alakası yok. Adamın başka abi. Ses başka. Ses tonu başkaydı. Evet, şey anlamlı değil yani böyle hani görüş anlamlı alakası yok.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ben Müslüm Gürses derim.
Neden?
Yani yorumunu beğeniyorum. Ama Ahmet Kaya'yı da çok seviyorum. Allah var şimdi. Yalan söylemiyorum. İkisini de çok seviyorum.
Ama baba diyor.
Baba diyoruz.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. Daha iyi tanınmış ülkemizde. Yani onun için.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya tabii ki. Ben onu tarzını seviyorum. Çok seviyorum hem de. Allah rahmet eylesin. Yeri cennet olsun. O tabii ki onu sevenler vardı. Ben bu ben Ahmet Kaya'yı tercih ediyorum.
Var mı abi sizin de yorum? Ahmet Kaya.
Kaya. Ahmet Kaya. Seviyorum.
Seviyoruz.
Nasıl bir sevgi?
He? Ezelden beri seviyorum.
Yüzünüz gülüyor.
Olursa olsun, yani şarkısı olsun. Müthiş bir sanatçı. Allah Yok abi, ben, ben yokum.
Bir tane söyleyeceği şarkısı. Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya.
Neden abi?
Adam adam gibi adam. Müslüm Baba da iyi. Sıkıntı yok ama Ahmet Kaya'yı seviyorum.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. Ya adam sesi güzel, insanlığı güzel. Yani başka bir şey yok.
Sizin sesiniz nasıl abi?
Benim? Benim sesim güzel değil.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Müslüm Gürses. Müslüm Gürses, ben yedi yaşından beri Müslüm Gürses'in şarkılarını dinliyorum. Hep eskisi. Şu anda telefonumda elli tane, elliye yakın Müslüm Gürses'in şarkıları var. Ve şu ana kadar eskilere, hep eski maziye, işte çocukluğumuzda e, biz çiftçi bölgesinde büyüdük. Tarlaya gittiğimiz zaman hep eskiler, işte şimdi hep eski mazi şeyler gelir. Onun için hep Müslüm Gürses artık e, bir Damara eşledi.
damara eşledi. Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Ahmet Kaya. Hem e, yorum açısından hem ses hem şarkıları daha etkileyici oluyor.
Ahmet Kaya mı Müslüm Gürses mi?
Büyük çıkmaza soktun sen şimdi beni. Ahmet Kaya da iyi, yani Müslüm Gürses de çok iyi bir sanatçı da. Ben daha çok Ahmet Kaya'dan yanayım. Ben de müzikle uğraşıyorum. Ben de türkücüyüm ayrıyeten. Hani Ahmet Kaya'nın şarkılarını daha çok söylüyorum. Çünkü benim tarzıma daha uygun.